Ee, arkadaşa anlattığım rüyayı değil de başka bir rüya anlatacağım. Daha önce gördüğüm bir rüyayı anlatacağım.
Niyet hayır, akıbet hayır. Buyurun.
Evet alalım hızlıca rüyanızı.
Evet, şimdi elimde e, elini tuttuğum bir kız çocuğu var rüyada. Küçük bir kız çocuğu. Kimin benim kimin bilmiyorum ama böyle önümüzde küçük küçük kubbeli evler var. Yüksek böyle ama ağaç, ağaçtan ya ağaçtan evler. Biz bir, bir şeylerden kaçıyoruz, birilerinden kaçıyoruz. Onu bilmiyorum ama kızın elini böyle sıkıca tutmuşum ve ben sol elimle e, sağ elini tutuyorum.
Efendim hangi elini tutmuştunuz?
Ve sıkıca tut.
İki elini de. Ha, sizin sol elinizde onun sağ elini tutuyorsunuz.
Ha ha evet. Sıkı sıkı tutmuşum ve o kubbelere basarak böyle koşuyoruz, kaçıyoruz.
Onu sağ durun.
Tam o sırada böyle o kubbelerden daha yüksek e, kocaman bir penceresi olan bir eve kız çocuğunu atıyorum.
Evet.
Ben de o evin önüne düşüyorum ve diyorum ki ona ağlama korkma ben seni kurtaracağım diyorum.
Evet.
Orada uyanıyorum uykudan.
Sizin sizin buraya göre ümitsiz olduğunuz bir durum var. Yani halen yerine gelmemiş muradınız, dileğiniz gerçekleşmemiş. Bununla alakalı olan sıkıntı kalkacak, muradınız yerine gelecek. Lütfen biraz daha bekleyin. Çünkü kubbeli yerlerden geçmek duanızdan asla vazgeçmeyin.
Peki teşekkürler.
Peki. Evet.